Real difference.
Merhaba, ben Artex. Bu içerikte 3. Far Cry New Dawn içeriğiyle karşınızdayım. Evet biliyorum, uzun zaman oldu, oyunu
Can't just sit around here all the time.
Working my ass off.
silmiştim. Tekrar kurdum. Tam gaz devam ediyoruz.
There's gotta be a way to make a real difference.
New Dawn'a başlamamın sebebi Far Cry oyunu olmasından ziyade
Sunburn.
All the time.
daha çok kıyamet sonrası teması olmasından dolayı başladım New Dawn'a. Yoksa biliyorum Far Cry Klasik
There's gotta be a way to make a real difference.
oyunun ilk kısmını bitirmiştik. Buraya kadar gelmiştik. Şimdi şu neydi şu kızın ismi?
Honestly, didn't think Carmina would come back, let alone with help.
Uzun zaman oldu, hatırlamıyorum.
I can't just sit around here all the time.
Neyse öğreniriz, ondan görev alacağız. Şu neymiş abi? Ha.
Sick and tired of pulling out.
Bir nevi challenge herhalde.
Gotta get
There's gotta be a way to make a real difference.
Tamam. Kardeş.
So this is it.
Ha, Carmina'ydı bunun adı.
Home. Mom's right. The two of us can work together to build it.
Ederiz. Ederiz.
Anytime you need a hand, give me a call. I'll come fight by your side, Cap.
Sağ ol.
You don't mind if I call you Cap, right?
Tamam.
Captain of Security just sounds, well, a little formal.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Listen, you have been put through the ringer.
Hı.
If you want to freshen up with a change of clothes before we get started, there's some stuff over there.
Tamam, sağ ol.
You should probably talk to Mom. She'll give you the rundown on what we can do for Prosperity.
Tamam. Konuşurum. Tamam, sağ ol. Eyvallah.
Whatever else happened, I'm glad Carmina made it.
Kıyafetlerini değiştir. Al bakayım çantaya bavulu. Tamam abi. Şu iyi. Bu olsun. Tamam, onayla. Kıyafet hemen ayarlayalım bir şeyler. Şu değil de bu hiç olmaz. Olabilir. Böyle de ayarlayabiliyoruz. Güzelmiş abi. Güzelmiş. Peki şunu yap. Bu ne? He. Hadi bunu yapalım. Yok abi. Var mı la keçi sakal? Keçi sakal. Keçi sakal. Şu an benim yüzümde keçi sakal. Yok herhalde ya. Ona yakın bir şey var mı? Neyse abi, sakal hiç olmasın. Olmasın abi. Eldiven. Bu ne abi, İnşaatta mı çalışıyoruz?
Bu iyi abi. Pantolon. Tamam abi, bunu yap. Şuna la. Ha, sakal. Onayla abi. Onayla. Tamam. Yeni karakter bulundu. Roger Cadoret.
We need people and resources. Let's get to work.
Tamam.
My name's Kim.
Ver kim?
I guess you could say I run things around here.
Ver iş.
I know you've already been through a lot, Captain. But the truth is, we need all the help we can get.
Evet.
And at the moment, you're it. We thought your people on that train were going to give us an edge. We were all going to work together to grow things, to make things.
Doğrudur.
We were going to fight back against the twins. But all of that is gone now. So, it's up to us. We've got a lot of work to do.
Yapalım. Çok iş varsa hemen koyulalım işe.
Let me show you how things work around here.
Anlat.
This is Prosperity. If we're gonna have a fighting chance against the Highwaymen, the first thing we've got to do is get this place up and running.
Tamam. Ayarlarız.
We have several facilities to make Prosperity thrive. These are the places where you can craft weapons and vehicles, cultivate plants for health, and many other things.
Tamam. Tamam ablacım. Pardon, kim?
This is Hope County.
Ray.
In order to get the most out of our facilities, we need ethanol to upgrade them.
Kim Ray?
Your map shows the Highwaymen outposts, where they store the ethanol they stole from us. Secure these locations to get what we need. And here's where you can find specialists. People with the expertise to really give us a fighting chance against the twins. Bring them home, and they'll make Prosperity and you stronger. But without Thomas Rush, none of this is gonna work. He's built up settlements before, but without his knowledge, we won't be able to take Prosperity to the next level.
Thomas bizim için kilit nokta. Tamam.
Lately, the twins are sending a lot of prisoners to their coal mine. I'd start looking there. So that's it.
Tamam.
We rescue Rush, find people who can run the facilities, and bring them enough ethanol to maximize what we can craft. If you can help us, we'll do everything we can to help you.
Tamam. Tamam, ayarlarız Kim Ray. Aynen.
My Auntie Grace has been looking out for me ever since I was young.
Carmina. Doğrudur.
She's not my real aunt, but she's been around my family so much that we all just started calling her that. The last few years, though, haven't been too kind to her. Health's declining, she can't see like she used to, but even with all that, she is still so fucking cool. Nothing fazes her. I hope I'm like that at her age.
Saw you come in with Captain.
Oğlum telif yemiyoruz inşallah. Tamam abi, görevi işaretledik. Şimdi. Ne yapıyorsun lan? Kuçu kuçu. Kamil. Takıl sen. Hadi yola koyulalım artık. Dur bakayım. Dur, Carmina ile konuşacağım ben.
Ever since I was a kid, I've always wanted to fly.
Heh.
I guess it's just in my blood.
Doğrudur.
I'm a Rye, after all. Dad would talk my ear off about what it's like. The freedom, the weightlessness. He promised to teach me as soon as I turned 18.
Umarım.
I hope he keeps that promise.
Umarım. Tamam. Çıktık mekandan abi.
Looks like we got our work cut out for us.
Ha, Carmina da mı geliyor? Tamam. Aha. ATV motor. Bin. Gel ha.
Okay, I'm in.
Tamam gidelim. Olay çıktı, gel. Hop.
Hope you're feeling okay after that wreck.
Sen dostsun. Tamam.
We didn't get the help we needed from outside the valley. Kim risked her daughter's life for nothing.
Doğrudur.
Our boss Bean is in a bit of a jam. One of our former colleagues ripped him off in a bad way.
Doğrudur.
Could you help him out? I'm sure he'll reward you with all that Wikibenia has to offer.
Şimdi değil ablacığım. Şimdi başka bir işim var. Yan karakter bulunu bin. Şu an başka bir işim var. Sonra bakacağım sizin <clears throat> işinize.
Let's ride.
Şimdi gidelim abi. Ha, bunlar Kamil. Gel. Oha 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 lan. Neyse. Bin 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 çabuk. Bin lan. Bin sene.
Captain, the highwaymen are kidnapping our people and taking them to their bullet factory.
La bin. Ha. Tamam, yakalayacağım o şerefsizi.
Get in the way of any prisoner trucks you see and free the hostages.
Tamam. Bizim.
We need everyone in this fight.
Tamam. Hemen yetişmeye çalış. Heh, yetiştim. Sayılır. Sık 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 sık. Ölmedi. Sen ateş et. O bizden miydi lan? Neyse, isabet etmedi zaten abi. Bas. Sık sen onlara, sık. Sıksana. Sık. Ben şu Kamil'i indireceğim. Lan bırak lan adamımızı. Şerefsiz. Dur. Dur lan. Bırak lan adamı.
Dur abi dur. Pardon. Benim suçum da değil yalnız ama. Dur. İndi tamam o Kamil. La. Lan gidiyor. Ağaç da durdurmadı. Abicim in. Adam öldü Rıza baba. Adam bok yoluna gitti resmen. Yazık oldu ya.
It's going to help us make a difference here.
Neyse.
That's
Yapacak bir şey yok. Bizim motor orada kaldı abi. Şurada bir tane daha bir şey görüyorum. Gelin la buraya. Kamiller. Ne abi burası? Ha, aynen. Al abi ne varsa. Parça marça bir şeyler. Dişli. Lazım olur. Dikin çukuru 3'te 3. Burası herhalde sığınak gibi bir yer. Mekan. Buranın mekanlığı kalmadı abi. Mekanı kalmadı. Tamam. Dur bunu yağmalamışız. Güzel. Hadi gidelim Carmina. Şuradaki motora binip gidelim. Ne? Hadi gidelim. Kim geliyor? Sen. Tamam abi sen şeyiz. Bizdensin. Yürü. Ablacım kolay gelsin. O ne lan?
not dying. Not yet. Okay, I'm in.
Lan adamın üstüne köpekleri mi saldınız? Hayırdır? Sen bizdensin. Bizden misin? Dur bakayım. Bizden herhalde. Şurada bir tane rahatsız vardı, onu indirelim. Şşş. Birader. Sen ölüsün artık. Kaynak düşmesi tespit edildi. Sen tamam yürü git. Bizden.
Thought that was it.
Burası birinin mekanıymış abi.
Aldık ama bir işe yarar inşallah.
The highwaymen have chapters all over the country, and every now and then they send supply drops to help each other out. If you see a plane, it's likely one of theirs. It's always a race to see who can claim the drop first, and it's always a fight.
Tamam. Oha, ağır makinalı. Tek de gitti. Kamil. Kendi aracına ateş verdi. Mal. Tamam. Gitti. Oha.
Hope County's got its fair share of people willing to trade. For a lot of us, it's the only way to stay alive. You see people with backpacks wandering around, it's a good idea to see what items they're carrying or what they're willing to pay for yours.
Tamam. Bin, bin Carmina. Oğlum radyoyu kapat. Nasıl kapanıyor bu radyo? Kapatma abi. Kapatma. Lan. Ne tamam, bunlar benden. Aha. Şey düşmüş abi. Paket düşmüş, onu alalım. Birileri gelmeyin. Çabuk Carmina, çabuk çabuk bin bin bin. Heh.
Let's ride.
Yardır. İyi lan, yakınımıza düşmüş ilk paket. Tamam. Al abi. Al. Oo, bir ton bir şeyler bulduk. Tamam. Aç abi, ne varsa al.
Kolay gelsin hocam. Kolay gelsin. Eyvallah Carmina. Eyvallah. Eyvallah. Çok makbule geçti cidden. Bin. Atla gidelim. Yardır.
Okay, I'm in.
Eyvallah.
Right there! Look out!
Kıçına yedin testereyi. Ama bırak adamı.
I'm switching spots. I know they're here somewhere.
Tamam. Gel Carmina gel.
Let's ride. There's just no end to these guys!
Yat yere.
Hey, Cap. Fighting the highwaymen is no walk in the park. If you ever find yourself outgunned, you can craft better weapons with the resources you find in Hope County. And remember, the folks in Prosperity are here to help in any way they can.
Tamam.
We won't let you down.
Sağ ol eyvallah. Sağ ol. Sağ ol. Eyvallah.
Cap, there's reports the highwaymen have got people stealing goods off of corpses. These guys are chicken shits, and they'll run at the first sign of trouble. If you see any, take them out and loot. They'll have Rush locked up underground. Get in any way you can, and bring him home. Good luck, Cap.
Sağ ol. Eyvallah. Oha lan. Testereyi yedi ölmedi herif. Zırhım vardır ne? Tamam indirdi. Carmina sağ ol. Tamam.
Good man.
Trouble over there! I'm getting peppered here!
Lan medkit yok. Ha burada varmış, tamam. Yapıştır. Anahtar aldık abi. Tamam. Carmina yetiştim, dur. Yetiştim kardeşim, yetiştim. Nereye sıkıyorsun lan? Ha burada Kamil var. Ye boğazına. Tamam şu Rush'ı bulalım ve gidelim mekanımıza. Hadi. Bunlar destek kuvvet mi gönderdi ya? Gönderin gönderin, alayınızı gönderin. Abi bizim adamlar. Bu bizim adam da şu. Eyvallah. Bu da bizim adam. Beni ezme de. Dur abi. Şimdi buraya nasıl şey edeceğiz? İçeri dalacağız. Dur bakayım. Dur bakayım abi. <clears throat> Abi bir saniye, buraya bir şeyle mi dalacağız içeri? Motorla falan. Yoksa? He, anahtar vardı bende. Unuttum abi ben onu. Anahtar vardı bende. Anahtar aldım, onu unuttum ben. Şuradan gireceğiz. Aç abi anahtarı. Merhaba. <clears throat> İn abi aşağı, çabuk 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 çabuk. Kay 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 kay. Heh. <clears throat> Rush'ın konumuna ulaş tabi abi. Tabi. Sen ye kafana Kamil. Oğlum hayırdır la? Ne yapıyorsun? Oğlum pompalı adam asabını bozma lan.
Kaldır kaldır Carmina yetiş.
Don't you die on me now, Lester.
Eyvallah Carmina, eyvallah, sağ ol. Kamil pompalıyla sıktı. Gel la buraya. Headshot. Şu rush'ı kurtaralım. Ondan sonra ben içeriği bitireyim abi. Al molotof. Yersiniz.
Liberating from that guy, huh?
Tırman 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 çabuk. Ha, rush'ı bulduk.
Oh my God. Jesus, I thought you were dead.
Yok kardeş, zor.
I should have known you'd come through.
Sağ ol. Eyvallah.
You came back for me. Ah! You crazy son of a bitch. You came back for me.
Ne oldu la?
We need to go. Now.
Tamam gideriz abi. Hadi.
Let's get going. Man the turret. They'll get us out of here.
Oo.
Let's go! Go, go, go!
Gidelim gidelim gidelim. Bas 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 bas. Geber. Firar.
Shit, they're coming right at us!
Gelsinler abi. Gelecekleri varsa görecekleri de var. Geber.
They're bearing down on us! They're on the right! Enemy right behind us! Enemy on our right!
Hoş.
They're coming from the right!
<clears throat> Ya kardeş yolu uzatmasana ya. Yardır. Yolu uzatıyorsun. Hadi lan.
My leg is too fucked up to drive. You know where we're going. You'll have to drive us the rest of the way.
Kullanırız. Kullanırız. Bin. İyi, zaten 900 metre kalmış. Yardır. Ya kardeş, bu araba bu kadar, araba diyorum, motor bu kadar hızlı gidiyorsa sen niye yardırmadan da ayağını yarım bassın pedala? Yani hocam baksana motora, bildiğin yardırıyor. Güzelim motor.
Didn't think I'd get out of there alive. Thanks for risking your neck for me, Cap. You're not gonna believe what I saw. One night the mine was attacked by people who looked like they were out of the Stone Age. They were fighting against shotguns, using only bows and arrows. They took shots and kept on coming. Listen, I don't believe in wizards or magic, but I know what I saw. Those people I saw.
Lan. Neyse, bir şey olmadı.
Something that I can't explain.
Okuyamadım ki abicim dediklerini.
Find out what their secret is, maybe we'd have a chance against the twins.
Ha. Olur inşallah.
Fucking exhausted. I gotta catch my breath.
Otur şeyde. Otur orada. Oraya uzan abi, otur. Uzanamazsın da oturursun yani. Geldik zaten mekana abicim. Dinlenirsin mekanda bol bol. Tamam. Biraz. Heh, bunlar niye çıldırdı lan? Lan hadi lan çık. Ha. Gözünü seveyim motoru. Geldik abi. Rıfa.
Mom! Whoa, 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 slow down, slow down. Jesus, Rush, they really did a number on you.
It's nothing. There two will be fine.
Did I hear right? You Thomas Rush?
Evet ablacım.
You must be Mrs. Rye. Carmina's told me a lot about you. Your daughter's as tough as they come.
Preaching to the choir. Carmina, get the alcohol.
Got it.
Let's have a look at that wound.
Bakın bakın.
Careful.
You're gonna have to jig the socket.
<sighs> You all that's left?
Yeah.
Sorry, I can't imagine how you feel.
Responsible.
The twins have a way of making you feel hopeless. You can see why we need your help.
They're not much use to you anymore.
We can still do this, Rush. Build this place up and make it strong, just like we talked about.
It's not that easy. We had specialists, experts.
But you must have started small. This is no different. You've done it before. Show us how.
We're gonna need more people, and they gotta be willing to learn. Learn fast.
Ayarlarız Rush.
Okay, now that socket. You ready?
Yeah.
Hadi.
Go.
Of. Ah.
All right then. Let's get started.
Whoa, whoa, whoa. Hey, stop. How about we rest first?
Good idea.
Tamam abi. Firar tamamlandı.
Saw you come in with Carmina.
Tamam abi, burada bırakalım. Bu içerikten bu kadar olsun şimdilik. Görüşürüz.